Videoya geçmeden önce eğitim hakkında birçok videolar çekiyorum. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Faruk Dursun. Bugün sizlerle beraber ee, WhatsApp'ta kapanan hesap nasıl açılır onu göstereceğim. Önceki videomda kapan, hani nasıl kapatılır videosu çekmiştim. Ee, bazı arkadaşlar kapatmış ama açmayı bilmiyormuş. Onun için arkadaşlarına şaka falan yapmışlar ama açamamışlar gibisinden bazı şeyler duydum. Onun için arkadaşlar kapattığınız hesap nasıl açılır onu göstereceğim ya da kapanan hesap nasıl açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz metin İngilizce bir metin. Türkçe olup olmaması önemli mi? Değil, çünkü WhatsApp çalışanlarının çoğu yabancı olduğu için, yani yabancı destek ekibi size daha çabuk ve daha kolay bakacağı için. My phone number işte orada telefon numaram yazıyor. Artı doksan olarak yazmak zorundasınız arkadaşlar. Ben bu metin belgesinin linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. E, bu yazıyı arkadaşlar kopyalıyoruz. Ardından bir tane e, şöyle bir dakika Gmail hesabına giriyoruz arkadaşlar. Bir tane Gmail hesabına giriyoruz. Ardından mail oluştur kısmına basıyoruz. Ardından alıcıya yine arkadaşlar aynı şekilde WhatsApp yazıyoruz. support at support nokta whatsapp nokta com arkadaşlar. Buna da hmm, help me yazabilirsiniz. Fark etmez. İşte WhatsApp team yazabilirsiniz. İşte e, help me yazsanız da olur. Fark etmez arkadaşlar. Yazdığınız e, başlıktan sonra verdiğim e, linkteki metni buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada işte yazıyor falan filan. Burada X X yerleri silin. Ben size X X e, kısmını silin dememiştim. Onları sileceksiniz arkadaşlar. Mesela ne sıfır beş sallıyorum böyle böyle bir olarak. sıfır beş kırk üç e, böyle boşluksuz yazalım. altı yüz yetmiş sekiz otuz beş yok otuz beş altmış dört. Değil mi arkadaşlar? Bunu yaptıktan sonra e, hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar gönder kısmına basıyoruz ve mailimiz gönderiliyor. Mail gönderildikten sonra yaklaşık bir e, bir saat ile işte yirmi dört saat arasında WhatsApp hesabınız açılıyor. Eğer e, size ayrı bir mail gelirse şöyle bir mail gelebilir. İşte telefon faturanız olabilir, bilmem, fatura, bilmem ne faturanız olabilir diye e, mail gelirse arkadaşlar zaten telefon sizin olduğuna göre hani siz kendinizin bir WhatsApp hesabını açmak istiyorsanız faturasını gönderirsiniz. Eğer fatura yoksa ya da telefon numarası sizin değilse shoplayabilirsiniz. O basit bir şey, önemli değil o. Onun gibi şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani dediğim gibi WhatsApp hesabı açma, açma bu şekilde oluyor. Başka şekilde açılmaz. Sadece mail göndermeniz gerekiyor arkadaşlar.
E, mail olumlu sonuçlanırsa WhatsApp'ınız açılıyor arkadaşlar. Tekrardan kod gönderip WhatsApp'a girebiliyorsunuz. Onun dışında açamıyorsanız da işte telefon faturası istiyorsa ya da e, shoplamak zorunda kalıyorsanız da yapmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü başka şekilde de açma, açma şekli yok. Fake numaranız varsa fake numaranızı açmak istiyorsanız yine dediğim gibi shop yapabilirsiniz. Ama ne kadar yutarlar bilemem, o da sizin shop yapma becerinize kalmış. Ama yani shop yapmaya gerek kalmadan da hesabınız açılabiliyor bu yöntemle arkadaşlar. yüzde seksen yüzde doksan bu yöntemle açılıyor. Ee, dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.